Aklıma bir soru geldi. Ay olmasaydı ne olurdu?
Ay olmasaydı ne olurdu? Biricik doğal uydumuz, karanlık gecelerdeki ışığımız, hayal gücümüzün kaynağı ay birdenbire yok olsaydı acaba ne olurdu? Yalnızca yeryüzüne geceleri düşen ışık mı azalırdı? Yoksa şairler ve besteciler ilham kaynağı bulmakta zorlanır mıydı? Şaka bir yana, bu küçük değişimin sonuçları hiç de o kadar basit olmazdı. Öncelikle ayın denizlerde ve okyanuslarda yarattığı gelgitlerin değiştiği görülürdü. Gelgitler dünyanın bazı bölgelerinde deniz seviyesinin on beş metreye kadar yükselmesine sebep olur. Deniz suyunun kendine doğru çeken ayın devasa kütlesi olmayınca gelgitler büyük ölçüde azalırdı. Okyanusların içindeki devinim de azalır ve minik deniz canlılarıyla beslenen diğer canlıların bir süre sonra nesli tükenirdi. Tabii çok daha korkunç değişiklikler de olurdu. Dünyayı yörüngesinde tutan bir dengeleyici işlevi gören ayın yok olmasıyla dünya adeta yalpalamaya başlardı. Bunun sonucunda farklı yarı kürelerde yıllarca süren kışlar ve yazlar gerçekleşirdi. Dünyanın güneş çevresindeki yörüngesi değişir, yılın bir kısmında güneşe kavurucu derecede yakın, diğer kısmındaysa dondurucu biçimde uzak olurdu. Dünyanın dönüş hızında da hafif bir artış olur ve günler birazcık kısalırdı. Bu önemli değişimin başka etkileri de olurdu tabii. Uzaydan gelen göktaşlarına karşı dünyayı hiç, dünya için bir kalkan işlevi gören ayın yok olmasıyla ay yüzeyindekilere benzer kraterler yeryüzünde de açılmaya başlardı. Ayın çekim etkisinin ortadan kalkmasıyla yer kürenin iç dinamikleri de değişir, yanardağ patlamaları ve depremlerde sıra dışı artışlar göz, gözlenirdi.
Kötüymüş.